Yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news.
Evet arkadaşlar, Kaba Sakal'la beraber yine on çarpı yüz T L'lik bir bakiye çekilişi yapıyoruz. yüz T L bakiye on kişiye ne isterseniz alırsınız. O yüzden R P kodu, V P kodu vermek istemedim. Siz burada onları da alabilirsiniz tabi. Link açıklama kısmında tıklayıp kaydolup çekilişe katılabilirsiniz. Katılması çok kolay. Şuradan tıkladığınızdan gidiyor. Sonuçlanma tarihi de yaklaşık daha bir ayınız var. Elinizi çabuk tutun, bana çıkmaz demeyin.
Lig oynuyor. Evet. Abi sen şeyi hatırlıyor musun? Raşit abi Silas support falan yapmış.
Yanımda yaptı onu oğlum, hatırlıyorum. Ben de vardım.
Evet işte.
Dede ile Doğu da gelir.
Abi dedemin build'ler, <laughs> taktikler çok fena ya.
Bugün dededen Garen izlemişler. Draktarlı Garen geldi karşıma.
Matters to my team. It matters to me.
Bir darlıyor beni. Ama tabi Draktarlı ya, pozisyon alırsam tekliyorum. Bir adım öne çekeyim ölüyorum. Ana hesabımın ligine. Ana hesabım T R'de şu an ligsiz. Niki Adro. Geceleri böyle aramda falan denk gelirse işte o benim. İşte o benim. Selam verin, yazın, yazışalım oyunda.
I'm all in.
Bazıları yazıyor, bazıları diyor bu Adro değildir. Nick'im Adro, adam diyor ki Adro'nun ne işi var T R'de aramda?
Ger gerçek
Ulan atamaz mıyım?
gerçek misin yazıyorlar abi.
Yani T R'de aram atamaz mıyım ya? Ben giriyorum, çok seviyorum aramı. Solo queue'dan daha çok aram atıyorum ben. O T R'de aramlarda gördüğünüz Adro bu Adro, yazın abi. Bazıları çekiniyor mesela, maç sonu yazıyor abi işte süper video. Oğlum yazsana ma- maçın içinde konuşalım chatten.
Electric. Amped up. Need more power.
Şako ne yapıyor? Bu Zeri de nerf yiyecek bu arada arkadaşlar. Değil mi Arda? Yamanot'un vardı böyle bir şey.
Evet evet.
E, kutuyu tekliyor bu.
Şu an galiba en çok banlanan A D C ya.
Ne oğlum bu saçma bir şey ya. Şako E açmış bu arada. Gelişten belli.
Abi Kog'Maw nasıl Zeri'den daha fazla banlanabiliyor?
Vallahi düşük yerlerde falan daha çok banlanıyordur belki. Yüksek yerde Zeri daha çok banlanıyor. Ya Kog'Maw biraz havan gibi ya. Yakalıyorsun, kesiyorsun. Zeri öyle değil.
Milio ile oynuyorlarsa Milio'yu da banlamışlar.
Milio'yu da ben de banlıyorum Milio'yu bu arada.
West'te bu arada şöyle bir şey var. İki oyundan birinde Kha'Zix'le Milio banlanıyormuş kesin.
Bu oyun ikisi de banlandı galiba. Ha yok, Kha'Zix banlanmamış, alınmış. Banlanmazsa da alınıyor bu arada.
Evet.
Abi bizzat ben banlıyorum zaten her.
Ben de banlıyorum. Uğraşılmaz arkadaşlar ya. Gerçekten bela karakterler. Şöyle bir yaklaşalım mı? Bilgisayara bir tık tryhard mod. Çünkü az sonra burada bir aksiyon çıkacak. Jungle'lar bot lane'e doğru geldiler iki tarafta da.
Off.
Buradaki aksiyonda şöyle tryhard dik oturup skorumuzu alırsak çok güzel olmaz mı?
I won't leave others behind.
Sizin üçlü daha güçlü kardeşim bot üçlüden.
Oğlum bu Zeri tek Q'da kırabiliyor muydu ya Shaco kutularını?
A gift from Zon.
Allah belki nerf gelmiştir Şakon baksa hiç bilmiyorum.
Ya da bu bozuk.
Ya da bunun Q'su tek oto sayılmadığı için mi acaba?
Abi hiç bilmiyorum ya.
Hani böyle pıt pıt geliyor ya, pıt pıt ha.
<laughs> Gerçekten yani. O zaman Buran pasifinde tekte doldursun oğlum.
Need more power.
Yani
Kara baltayı tekte açıyor mesela.
tek bir yetenek gibi sayılmıyor bu çoğu zaman.
Bu garip bir şey arkadaşlar.
Çoğu etkide. Aynen.
Bambaşka bir şey bu ya. Gerçekten. Bu arada yayında yedi yüz seksen yedi like'mış. Arkadaşlar ilk yayından bin like benim için efsane bir şey bu arada. Şu an yapabilir miyiz bilmiyorum ama bir kontrol ederseniz süper olur.
Got the fuel up. Unload. Running on empty.
Şimdi kanka. mister A. Hoş geldin mister A.
Fully charged. Huh? I'm not messing around.
Vururum. Kutu tek yedi. Çıkacağım.
An enemy has been
Chat'e tabi bakıyoruz Mustafa. Şimdi bir base atayım.
Lightning in a bit, coming through.
Hızlıca. Vayne build'in benim ilk pentamı attım. Vallahi helal. O Vayne build'i başa bela bir şey ya.
O fena.
Gerçekten başa bela bir şey o Vayne build'i.
Abi ben normalde tam da bak hasar arttırıyorum, o videoda arttırmadım ya. <laughs> Çok fazla vurdu çünkü.
Yani gerçekten tek atıyor, anladın mı? Gerçek anlamda tek atıyor. Aramdaki favori şampiyonum. Hmm. Aramdaki favori şampiyonum. Bak geldiği zaman kaçırmadığım Ahri var. Tamam mı? Çok teşekkürler mister A. on bir T L'lik süper chat kullanmış. mister A var. mister A diyorum. <laughs> Şampiyon ya. Şuradan düşüneyim dur. Ahri. Ahri'yi çok oynuyorum. Duygu Becerik çok teşekkür ederim. Hep kibar ve sakinsin. Toksik kitlen için çok iyi geliyorsun. İyi ki varsın. Umarım yayınları hiç bırakmazsın demiş. Çok teşekkür ederim.
Yayınlar sarıyor ya. Gittiği kadar içerik üreticiliği, yaşımız yettiği kadar <laughs> yaşlanmadığımız sürece. Bu diye adam yirmi üç yaşında bu arada.
Not a chance.
Zevkli abi. Keyif almadan yapılacak bir şey değil zaten ya. Vallahi değil. Keyif almıyorsan yapmazsın.
Come on, charge already.
Şunu kıralım mı Nami? Ama vurur. Hasar da yemek istemiyorum. Ne yapacağız Nami? Deneyelim bari şöyle. Aha. Harbi tek atıyor ya.
A rare treat.
Shutdown. Oğlum bu Sion o Sion mu?
Electrocute.
Sionlar da çok artmış.
Burada çok oynayan var ya.
bir v iki. Hem Fiora'yı hem Kha'Zix'i kesti.
A D mi kasıyor ya? Nasıl o kadar vurdu? Kule altı mı herhalde?
Bilmiyorum da Shaco'ya ölecek tip var bende. Onu gördün mü?
Abi bir tık geç geliyor ben de o yüzden <laughs> şimdi yorumları.
Anca düz vurarak zaten. Atsana yetenek kaçayım.
E yani.
Ejder gidiyor galiba.
Yoksa da iğrenç ya A D C'lere karşı.
Biraz çok pingliyorlar gibi.
Gotta hurry. People need my spark.
Büyük ihtimal gelmez bu arada mister A. Çok büyük ihtimalle gelmez. Şimdi burada ultim var. Ejder gidecek. Ama bizim...
K bot side oynasa var da win direkt.
Değil mi? Zeri var yani.
Evet.
Zeri gerçekten çok güçlü bir nişancı arkadaşlar. Nerf yiyecek. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Yan kanala da gitmiş olabilir. Hani Zeri'nin güçsüzleştirileceğini bilin. Aa, Grindlord sen misin oğlum? Tamam lan, tamam tamam. Bildim seni, bildim. Ne bileyim Nick'i ne olunca.
Short on spark.
Desene abi benim Grindlord'um ben diye.
In a hurry.
Aa, barikat. Hemen aldım.
Spark's ready.
Ne güzel.
İyi iyi, çok iyi.
Vallahi Zeri güçleniyor. Free güçleniyor hem de. Ama bunda Shaco support'un da etkisi var.
K başta oynasa daha da fed olurdun ya. Çünkü tapta zaten Fiora'nın normalde ezmesi lazım Sion'u.
Değil mi? Ama işte işler de beklediğimiz gibi gitmemiş ya birazcık.
Aynen. Evet.
Ondan da sanki bir yardıma gitme durumu olmuş.
This won't be perfect, but life never is.
Aman E'm yokken de hiç gidesim olmuyor şuradan da neyse. Hadi alalım.
İyi, sen bayağı X P kastın.
Ben harbi iyi durumdayım şu anda.
Kha'Zix'i geçeceksin abi neredeyse X P'de. Belki de öndesin.
Base atacağım. Bir şey olursa kaçarım. Sıkıntı olmaz. Ya Shaco. Manyak mısın abicim sen ya?
İyi, şu an bayağı gidiyorum.
Need more power.
İşte bu arkadaşlar Habu Yemdur. Duydunuz mu daha önce?
You got
Ulan manası yok.
Çok iyi.
Ben bir totemi bir keseyim. Totemin ne işi var burada dedi Shaco.
running on empty.
Kha'Zix orada totemin ne işi olduğunu Shaco'ya bizzat gösterdi. İşte bu yem.
Hold up, there's a gear in the shop with my name on it.
Akali oynanıyor mu West'te? Akali'yi çok görmüyorum açıkçası.
Ben de çok sevmiyorum. Burada genelde şey oynuyorlar ya. Ya dövüşçü oynuyorlar ya da kontrol büyücüsü oynuyorlar.
Evet. Bak Irelia mid, ıvır zıvır mid çok yapıyorlar ya da böyle Orianna'lar. İşte aynen Syndra'lar, Victor'lar.
Syndra, Victor.
Adro bu arada kurgucunu çok beğeniyorum. Eyvallah arkadaşlar. Tasarımcımız. Hani ben tek çocuğum. İki tane kardeşim var ya, öyle diyeyim. Yıllardır. Tanıyorsunuz zaten. Arda, Caner.
Eyvallah abi. Sen de aynı benim için.
Arda bizim tasarımlarımızı yapıyor.
Face worse on.
Bu yayın kapağını gördüğünüz A harfi falan var. Caner de bizim kurgucumuz. Videolara Recep İvedik editleri koyuyor. <laughs> Bize çok güzel fragmanlar hazırlıyor.
<laughs>
Bizi gaza getiriyor. Bir Adrol üyeliği hediyesi geldi Grindlord'dan. Eyvallah Grindlord. İlk defa gördüm bu tepkimi. Kime gitti? Nasıl oldu acaba? Kime gitti üyelik? Adrol üyeliği ne? Ne oluyor şu an <laughs> acaba? Yani. Bu arada üçlü alınca çara bir şey mi oldu? Bir şöyle.
Abi şey geliyormuş bu arada. Sheen'i çalıştıramayacak artık Q'su.
Come on, charge already!
Aa, oto çalışmayacak.
Evet.
Aa, biz diyorduk bak bu güçlü diye.
Got the fuel up.
Ne zaman geliyor? Ben bir hafta oynayayım bu karakteri.
Galiba tam bir haftaya geliyor.
Need more power. Nuh-uh.
Vallahi güzel çar şu an Zeri ya. Bir bezleyeyim de tapa çıksam güzel olur aslında. Kolpaçinolar da biz çok seviyoruz arkadaşlar ya. Biz gerçekten Kolpaçino, Recep İvedik, biz bunları sevip gülüyoruz. Şaka değil yani. O yüzden çok yerinde kullanabiliyoruz buradaki işte editleri, olayları falan.
No way I let you down. Unload.
Yasin çok çok teşekkürler. Prime üyelik almış. Hoş geldin.
Come on, charge already! Running on empty.
Şimdi bir fight çıkacak. Belli. Herkes toplanmaya başladı. Canımızı manamızı fullleyelim. Elis geliyor. Aslında Elis'i kessek fight otomatik win olur. Çünkü karşının hasar kaynağı Elis şu an. Hatta Gromp'u çaldık mı ondan? İyi deneme.
Bye!
Vex alsın. Farmına dokunmayacağım. Biraz tilt çünkü. Sion gelecek ultiyle. Buradan Shaco'lar Q ile çıkıyor.
Bunlar daha seni görmedi.
Shaco yerlerini totemleyelim. Bota gideceğim. Yasin Çalık da üyelik hediye etmiş. Ben o ne demek hiç bilmiyorum ya.
When others can't.
Aa, rastgele birine üyelik gidiyor chatten. Ama ben bin, ben de bilmiyorum.
Rastgele mi gidiyor? Seçtiğine mi gidiyor acaba?
Seçip mi gidiyor? Vallahi ben de bilmiyorum. Çok teşekkür ederiz hediye üyelikler için.
They're like the shortcut. Talk big, but don't break.
Bizde mi? Yok.
See ya!
Güzel kesti çocuklar. Tam oraya doğru yola çıkıyordum. Vex'ten güzel bir performans. Ona da gidecek. Biliyor hangisinin gerçek olduğunu.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Why do you hit the clone?
No one steals my thunder.
Diyor.
That's you. Fully charged. All in.
You have slain an enemy.
Elis'cim. Bu adam yayınlara bir alışsın. Sen şok olacaksın daha dur.
All in.
Bu zero oldu abi.
Elis benle alaka diyor şu an. Bir daha denk bile gelmeyeceğiz adamla.
Ready. I'm not messing around.
Heh.
Belli de olmaz abi.
Hani ben niye şok olayım diyor yani.
Your team has destroyed a turret.
Fully charged. Thanks.
Bitkinlik Shaco yetişti. Exhaust'unu kullandı. Daha giderdik ama paramız da çokmuş arkadaşlar. Niye demiyorsunuz abi bir base at?
Abi fena fena güçlüsün şu an.
Şu an fenayız. Gel lan buraya.
Lightning in a bottle.
Dayıcım iyi yolculuklar da Shaco nerede? Hmm, buralarda Lucian var. Sadece Lucian olsaymış keşke.
You have been slain.
Oy. Bunu da buna da. Wow, böcek. Hadi. Hadi oğlum. Tak. Aslanım sen. Eyvallah Eren Deniz, çok teşekkür ederim. Ya gelişiyorsanız, kanalı izleyip bir şeyler öğreniyorsanız, eğleniyorsanız vallahi çok iyi ya. Çok çok iyi yani.
Hepsini yapmaya çalışıyoruz. Eğlenmek, öğretmek, güzel vakit geçirtmek, anladın? Onu başarabiliyorsak, yani Eray adına, benim adıma biz çok teşekkür ederiz. Olmuştur. Cansınız. Bu arada like sekiz yüz doksan beş arkadaşlar.
Rampage.
Yani siz de beğendiğiniz şeyleri de beğenebilirsiniz yani o. Teşekkür belirtisi diyelim.
An enemy has been slain.
Mehmet Eminay Prime üye olmuş. Çok teşekkür ederim. Şimdi o.
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Oğlum Tiamat alınca çar bozuluyor.
Shut down.
Vex çok gergin görünüşlü biri.
Abi dakika yirmi üç tem zero oldu neredeyse.
Şu örümcek çok bela bir şey. Kırılamıyor ya.
Evet.
Çok sinir bozuyor gerçekten. Tamam. Oğlum haber versenize ben de geleyim. Kolayca alalım. Neden böyle gizli kapaklı işlere kalkışıyorsunuz? Günde iki video da kesmiyor. Hocam. Hocam. Eve gideceğiz. Hocam.
<laughs>
Yani. Henigram hoş geldin. Prime üye olmuş. Çok teşekkür ederim.
Abi bazı günler short iki video artı yayın oluyor.
Yani. Duosuz nasıl A D C oynanır? İşte bunu canlı yayınlarda T R'de düşük elo bir hesabı elmasa çıkartarak yapacağım. Canlı canlı her karakteri öğretici bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Bu çok istendi. Ben bunu yayının başında sordum.
Sen bunu bir kere daha yapmıştın.
Evet evet. Yani seviliyor. Ne zaman yapsak seviliyor zaten. Özlemişsiniz. Ya yan kanaldan da duyuru olsun. Yan kanala gitmiştir zaten bu maç. Orada da duyuru olsun. Yayınları kaçırmayın. YouTube üzerinden canlı yayınlarımız. Şimdi. Of orası da tam benlikmiş ya.
You have slain an enemy. Double kill. An ally has been slain.
Adam ne güzel öldü.
Hocam.
Rampage.
Ulan şu K. Yıldız yukarılardan geldi. Belki buluruz, bulamadık. Base atalım.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Ya geri düştüğümüz maçta tabi. Tabi illa olacak arkadaşlar. Her maçı kazanamayız. Yayınlarda geri düştüğümüz maçlar olursa oradan da bir şeyler öğreniriz. Her zaman öyle open olmuyor. Kolay win olmuyor. Shaco A D C gelir mi?
Lessons learned.
Yaptık ya. Özür dilerim de.
What's up?
Abi yapmadığınız bir şey kalmadı galiba.
Nasıl yapmamak için nasıl yırttık? Aurelion Sol yapmadım. Hiç Skarner oynamadım. Skarner gerçekten benim en oynamadığım karakter olabilir. Belki onu Zegabon koştuğunda yapabiliriz. Bu Skarner biliyor. Adam Skarner oynuyor ya. Bir de O T P diyorlar Kerem'e.
Onlar falan da oynuyor
Bu ne?
Has been slain.
Bu hasar ne? Nereden vuruyorum adama? Can barıma bak.
Güzel oldu o zaman.
A D C'yim ben.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Gerçekten garip bir oyun.
Unstoppable. Your team has destroyed an inhibitor.
İşte bu karakter
Double kill.
K D A'sı bile çok iyi olmamasına rağmen altı üç beş maçı yok ediyor abi. Çok güçlüydü. Nerf hak etti mi? Sonuna kadar hak etti bu arada. Sonuna kadar hak etti. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Bir de senin support'un bir de support'un çok şey diyen lane'de agresif de değildi. Yoksa daha da öne geçebilirdi.
G G.